Merhaba arkadaşlar. Bugün Kötü Kraliçeden kaçış oyunu oynuyoruz. Bakalım bu kötü kraliçeden kaçmayı başarabilecek miyiz? Sessizce parmak uçlarımızla hazinenin olduğu yere gittik. Hazineyi bulduk. Altınlar, elmaslar, yakutlar, her şey var ama kötü kraliçe de var. Arkamızda altınımı çalabileceğini ve onunla kaçabileceğini mi düşündün diyor ve bizi hapsediyor. Evet, bu hapishaneden, kraliçeden kaçabilecek miyiz? Çok da çirkin kendisi. Testere filmindeki o testereye benziyor. Evet, bu kısımları geçebiliriz ve oyunumuza başlayabiliriz. Ne yapacağız? Önce ok işareti şurayı gösteriyor. Hemen oraya gittik. Bastık düğmeye. Hop, aşağıya doğru bir ağırlık indi. Yolu açtı bize. O zaman aşağı doğru inmemiz gerekecek bizim de. Tam olarak şurayı kastetti sanırım. Evet, aşağıya atlayalım bakalım. Hop. Evet, kuru kafa konuşuyor. Tabii buradan çıkmamız gerekecek. Nasıl çıkabiliriz? Evet, şurada da bir kol var. Basalım. Bastık. Şurada bir kalp var. Almayı deneyelim. Aldık. Şurada da var bir şey. Onu da aldık. Evet, şurada bir tane daha parlayan bir şey var. Sanırım onu da almamız gerekiyor. Aldık. Evet. Kitap aşağı düştü ve yolu açtı. Haydi bakalım bizi aşağıda ne bekliyor görelim. Yani şu yerdeki şeyler hiç hoşuma gitmedi. Atlamak gerekiyor sanırım. Onlara dokunmadan. Şöyle bakalım bir. Böyle ortadan atlayalım bakalım. Hop, güzel. Checkpoint'e geldik. Yine aşağı atlayacağız galiba. Şöyle ileri doğru atlayacağım. Hayır. İşte onlara dokunmadan atlamak lazım. Şöyle atladık. Evet, aşağı doğru gideceğiz. Gidelim bakalım. Dokunmadan şu kenardakilere atlayalım. Hoppa. Tamam. Güzel. Şimdi ne var? Yine şu yerdeki dokunmamamız gereken alan var. Evet, çok güzel. Gayet güzel. Checkpoint'e ulaştık. İlerleyelim. Burada ne var? Döner bir dişli var. Çark da diyebiliriz biz ona. Dönüyor. Bizi de döndürüyor bu arada. Şamdanlara basalım. Mumların olduğu yer. Bir kalp daha bulduk bu arada. Evet. Checkpoint'e ulaştık. Şamdanlara basıp hop, oradan da dişlilere çok değişik bir tarzı var. Oba, işte böyle. Kötü kraliçeden kaçabilecek miyiz bakalım. O aşağı düşüyordum az daha. Ah, şu aradaki boşluklar geldiği zaman geçmemiz gerekiyor. Evet, geçtik.
Buradan yine aşağıya doğru atlayacağız galiba. Aşağıyı gösteriyor. Hoppa, atladık. Şurada bir anahtar var. Onu bir önce almamız lazım. Ha, kraliçe burada bize bir şeyler fırlatıyor. Anahtarları toplayacağız sanıyorum. Şurada bir anahtar daha var. Kaç kaç kaç. Buraya da atabiliyor mu? Atıyor. Vicdansız. Diğer anahtar nerede? Aa, gördüm. Yukarıda. Şurada kütüphanenin, daha doğrusu kitapların üzerinde kitapları basamak olarak kullanıp üçüncü anahtarı alacağız. Çünkü bakın 3 tane anahtar var kapıda. Kapıyı açabilmemiz için. Biri masanın üstündeydi, biri aşağıdaydı, birisi de burada. 3 anahtarı aldık ama bu halen bizi atmaya devam ediyor. Elindekileri. Evet. Geldik. Birinci tamam, ikinci tamam, üçüncü tamam. Şimdi kapıya basmamız lazım. Evet, bastık ve geçtik. Tamam, güzel. Halen arkamızdan fırlatıyor bir şeyleri. Evet, burası bir salon sanki, böyle hızlı bir şeyler gözüküyor sanki. Rüzgarmış gibi, böyle rüzgar esiyormuş gibi. Ama oyunu çok uzatmadan hızlı bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Evet. Kuru kafa konuşuyor. Geçebiliriz kuru kafayı. Yine aşağı atlayacağız ama yine aşağıda şöyle şeyler var. Şöyle atlayalım bakalım. Güzel. Buradan atladık. Buradan yine aşağıya atlayacağız. Atlayalım. Burayı da başardık. Şimdi yine aşağıya. Sürekli aşağıya iniyoruz. Bir yerde yukarı çıkacağız mı bilmiyorum. Merak ediyorum ben. Evet. Kazasız bir şekilde aşağıya indik. Burası böyle bir alan. Şuraya gelelim. Şu kapı açılıyor mu? Nasıl açılacak? Şu an şurada kol varmış. İndirdim kolu. Açıldı. Evet. Yine bir koridor. Hol de diyebiliriz. Hızlıca geçiyoruz buradan. Şuradaki şeylere tabii değmeyi düşünmüyorum ben. Büyük ihtimalle tuzak onlar. Evet, kötü kraliçenin bu artık ne diyelim, şatosu mu diyelim. Çok büyük bir yer. Bakalım kısa bir sürede çok fazla hasar almadan tamamlayabilecek miyiz? Kuru kafa, konuşmana gerek yok senin. Biz kendimiz hallediyoruz zaten. Buradan kitapları yine kullanacağız. Şu kitap dönüyor yalnız. Bu sabit. Şu mekanizma da dönüyor. Dolaba benziyor sanki.
Atlayabilir miyiz? Çok güzel atladık. Son anda. Burada bir tane oyuncu daha var. Bekliyor, donmuş sanki. Baga mı girdi acaba? Çekiçlerin inip kalkmasını bekleyeceğiz. Çok yaklaştık bu arada. Şurada kılıç geçti. Çekiç var. Evet, indi çekiç. Kalkınca geçebiliriz. Çekiç indi. Karşıda kılıçlar var. Kılıçların arasından geçtik. Çok güzel. Yine çekiç var. Hadi bakalım. Birinci çekiç kalktı. İkinci çekiç kalktı. Geçtik, güzel. Gayet iyi. Checkpoint'e ulaştık. Şurada bu sefer baltalar iniyor sanki. Hop, birinciyi geçtik. İkinciyi geçtik. Üçüncüyü geçtik. Çok yakın durdu. Dördüncüyü geçtik. Beşinciyi geçtik. Hadi bakalım, yaklaşalım. Bu biraz hızlı geçiyor sanki. Altıncıyı da geçtik. Güzel. Hasarsız bir şekilde bu kısmı da geçtik. Şurada da yine döner baltalar var. Dönün bakalım. Döndükten sonra geçelim. Şurada herhangi bir şey yok. Şurada bir balta var. Hoppa. Şuradaki balta üçlü. Şu boşluğu geçtikten sonra atlayacağım. Evet, şurada tam. Şurada tekli balta. Onu da geçtik. Hızlı dönüyor yalnız şu. Hoppa. Şurada iki balta var. Tam ikisi geçtikten sonra atlayacağım. Şöyle yani. Tam olarak böyle, evet. Güzel. Kapı kolumuz var. Kolu indirdik. Ne oldu? Aşağı mı doğru? Hayır. Ha, bir kol daha varmış şurada. Onu da indirdik. İki kolu indirince kapı açıldı. Evet. Burada bizi kovalayacak kenardaki kollara sanırım basmamız gerekiyor. Ona iyi bir fake atmamız lazım şöyle. Topların kenarından bize doğru gelsin. Biraz daha yavaş geliyor zaten. O bizi yakalayamadan umarım basarız. Kollardan birisine basmak üzereyiz. Birincisi tamam. Sıra ikincide. Aa, orada bir de kalp varmış. Gidip onu da alabiliriz bu arada. İkinci kolda tamam patron. Kalbimizi alalım. Bir dursun köşede. Lazım olur belki. Evet, şimdi ok işareti topu gösteriyor. Topa gideceğiz. Haydi bakalım. Top bizi fırlatacak sanırım yukarı. Hep bu zamana kadar aşağı indiğimizi söylemiştik. Şimdi artık yukarı çıkma zamanı geldi sanıyorum. Şuradan geçelim. Top bizi fırlatır. Gönder dostum. Çok iyi be. Fırlattı bizi yukarıya. Yine devam edelim. Şurada bir top daha var. Bu top da bizi fırlatır. Nereye fırlatır bakalım. Yukarıya tabii ki. Evet, ok işareti gösteriyor. Şurada dönen tahta parçası var. Üzerine basacağız ve karşıya geçeceğiz. Hoppa, bu tamamdır. Sıradaki gelsin.
Tabii ortadan gitmemize gerek yok o tahtalardan. Zaten buradan kenardan da gidilebiliyor. O yüzden vakit kaybetmeden topa binelim. Uçur bizi. Başka bir topa uçurdu. Top topa attı. Sen de at bizi. Evet. Sen de şuradan fırlat bizi. Fırlat bakalım. İşte böyle tam içine girmediğimiz için fırlatmamış. Uçurdu bizi karşıya. Ok işaretini takip edelim. Orada bir portal var. Bakalım nereye çıkartıyor bu portal bizi. Bu yolun sonu nereye gidiyor arkadaşlar? Bakalım göreceğiz. Şöyle bir alan. Aa, öldük. Buradan hızlı hızlı bir şeyler geçiyor aradan. Geçelim. 2'de geçmiyor sanki. 3'te var. Kitaplar geçiyor böyle. Yani bir dolu bir boş yapmış. Tamam. Geçebiliriz kitaplardan sonra. Evet, yine sol tarafı gösteriyor. Şöyle bakın, geldiğimiz geçtiğimiz yerler var. Sol taraftan gideceğiz. Buradan tabii yukarı tırmanmamız lazım. Şöyle yapalım. Yani ok işaretleri güzel, bizi yönlendiriyor. Karşıda bir top var. Yine fırlatacak galiba. Tabii karşıya kadar zıplamamız mümkün olmadığı için şunu köprü olarak kullandık. Ve topa geldik. Fırlat bizi dostum. Fırlattı. Aşağı doğru bir yere attı. Enteresan. Devam edelim. Buradan yukarı kendi çabalarımızla çıkacağız. Ok işaretini takip edelim. Ah, hayır, aşağı düştük, olamaz. En son ne yapıyorduk? Buradan yukarı doğru tırmanıyorduk. Evet. İleriden boşluğu görmedim. Boşluktan aşağı düştük maalesef. İşte şu boşluktu sanırım. Tekrar aynı hatayı yapmayacağız. Yine yukarı diyor. Dolayısıyla biz yukarıya doğru tırmanmaya devam edeceğiz. Evet, burada da bir top var. Toplar bizi uçuruyor. Gönder. Yukarı çıktık. Şimdi epey bir aşağı inmiştik. Aa, burada top kırılmış. Umarım çalışıyordur kırık olsa da. Gönder bizi dostum. Evet, fırlatıyor gibi. Vallahi fırlattı. Bozuk mozuk ama işe yarıyor. Yani tekerlekleri kırıktı ama kendisi işe yarıyor. Şurada bir kalp var. Bunu alırım ben. Aldık ama arkadan geliyor. Kötü kraliçe. 1 2 açtık. Kaçalım kaçalım kaçalım. Çok yakın.
Bunlara değsek evet. Evet, bizi götürdü sona doğru. İyi, kurtulduk ondan, yakalayamadı bizi. Merdivenlerden hızlı bir şekilde geçiyoruz. Evet, ok işaretini takip edelim. Sağ tarafı gösteriyor. Bakalım bizi ne bekliyor. Şurada tahtalar var. Tahtalardan köprü yapmışlar. Evet, tahta köprü. Evet, kötü kraliçe de aşağıda bakın. Arıyor böyle. Sağa sola bakıyor. Nerede bu diyor. Bizim peşimize düşüyor. Tüm şeyi görebiliyoruz sanki buradan bakalım. Şöyle bir bakalım. O harita burada epey büyük. Biraz ilerledik ama daha sanki yolun yarısında gibiyiz. Tahta köprü yıkılmadan <laughs> düşüyorduk az daha. Geçelim. Evet, karşıya geçtik bakalım. Şimdi karşıda bizi ne bekliyormuş? Görelim. Şurada yukarıda bir asansör mekanizması gibi bir şey var. Evet. Kuru kafa konuşmasına gerek yok. Şurada mekanizma var. İndirelim. Kesin bir işe yarıyordur o. Asansörle yukarı çıkacağız. Onu anladık. Ama devamında ne olacak bilmiyoruz. Hep birlikte göreceğiz şimdi. Evet, bindik. Asansör yukarı çıkıyor. Evet, yukarı çıkıyor. Karşımızda bir asansör daha var. Ona bindik. O da bizi yukarıya taşıyor. Şurada karşıya zıplayacağız. Bir duvar var. Evet, zıpladık. Kolu indirelim. Burada da bir asansör olmalı. Evet, karşıda. Geçti asansör. Bir kere yukarı çıktı. Aşağı inmesini bekleyeceğiz şimdi. Evet, hadi bakalım. Aşağı in. Bir güzel. Biz üzerine binip yukarıya çıkalım. Atladık. Evet. Kulenin tepesine doğru ilerliyoruz. Bakalım ne olacak. Burada bir asansör olmalı. Olmalı mı? Olmamalı mı? İşte geliyor. Yani çok da, çok da asansöre benzemiyor. Zor da olsa bindik ya. Enteresan bir şekilde. Evet, yukarı çıkıyoruz. Bir yerde yukarı çıkacaktık zaten. Çıktık yukarıya. Burada ne var? Ne tarafa gideceğiz? Şurada bir kalp var. Onu bir dönüp alalım. Daha sonra ne yapacağımızı düşünürüz. Şurada bir kol varmış. Aa, tekrar aşağı atlayacağız bu sefer. Bakın. Sular çekildi. Mantarlar çıktı ortaya. Tamam. Haydi bakalım atlayalım aşağıya doğru. Umarım doğru yoldur. Oo, güzel. Kırmızı mantarlar var. Aa, evet, aşağı iniyoruz. Güzel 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 güzel. İndik bir alana. Yerde gayet basit dönen şeyler var. Kılıçlar var. Aralarından şöyle sıyrılıp geçeriz zaten.
Çok güzel. Ok işaretini tabii ki takip etmemiz gerekiyor bizim. Şöyle kılıcın arkasından takip edersek şu ortadakilere dokunmamak lazım. Dokunduğumuz anda bizi tarihten silebilirler. Dokunacak oldum ya. Hayır. Çok iyi. Son anda kesiyordu bizi. Evet. Geldik böyle bir yere. Bakalım neler var. Suyun içinde hareketli bir şeyler var gibi sanki. Neyse. En azından dışarı çıkmıyorlar. Demek ki bizim için tehlike arz etmiyorlar şu an için. Evet. Karşıya geçelim. Kılıç dokunmasın bize. Küçük bir aralık var. Aralıktan geçebilecek miyiz? Evet, geçtik. Burada bizi ne bekliyor? Bir bakalım. Evet. Enteresan bir yere daha giriyoruz. Ortada bir kalp gördüm ama bakalım ne olacak? Evet, konuşmaya başladı. İskeletle çok muhatap olmuyoruz. Kuru kafayla. Yerde toksik maddeler var. Zehir. Kalbi aldık. Oradan şu tarafa doğru gidelim. Güzel. Gayet iyi. Aralarda boşluk var sanırım. Dikkat edelim. Evet, güzel. Bak, ileride bekleyen birisi var ama ya gidiyor, beklemiyormuş. Hadi bakalım, rakip olsun bize. Onu geçebilecek miyiz? Oyunu kim önce bitirecek? Görelim. Biz de bu oyunu seri oynuyoruz yani arkadaşlar, onu da söyleyelim. Bakalım. Evet, onu yakalamak üzereyiz. Ensesindeyiz. Şurada eller var. Ellere dokunmamak lazım bence. Dokunursak bizi yakalayabilirler. O yüzden ben şu tarafa gidelim diyorum. Bizi takip etsin bu arada, onu geçtik. Evet, bu tarafmış, doğru. Aa, şurada değişik balıklar var. Balıklar çıkmadan geçmek lazım aradan. İşte böyle geçemedik. Ona dikkat etmemiz lazım. Biraz acele etmek isteyince maalesef balık bize ham yaptı. Şurada bir gitsin. Gitsin, güzel. Git, kuyruğu geçtikten sonra boşlukta hemen geçmemiz lazım. Tekrar çıkıyor. Güzel, geçtik. Neyse, çok önümüzde değil, farkı açamadı. Derken evet, o burada gümledi. Burada karşıdan şey geliyor, onu beklemesi gerekecek. Asansör gibi mi, mekanizma gibi bir şey geliyor. Teleferik de diyebiliriz. Gelsin, teleferikle geçmemiz lazım. İşte böyle. Şöyle ben ileri hareket edeceğim. Ayarlamamız lazım. Balık bir daha değmeyecek şekilde. Geç, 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 geç. Düşmemiz. Çok son anda kurtulduk. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Uç kısma gidersem değmez bana.
Şurada yetişir mi? Emin olamadığım için geri gitmek durumunda kaldım. Evet, şimdi geçtik. Çok güzel. Bravo bize. Kız maalesef orada kaldı. Nalları toplamaya başladı. Hareketli yine mekanizmalar. Köprü mü diyeyim artık? Parçalanmış köprü. Her biri zincirle bağlanmış birbirine. Tahta parçaları aralarından, tabi bu arada hareket ettiklerini de unutmayalım. Aralarından seri bir şekilde geçip karşıya ulaştık. Çok iyi. Sona doğru yaklaşıyoruz. Yukarıdan da görebilirsiniz ilerlediğimiz kısımları. Güzel. Şurada bir kalp var. Onu alayım. Almadan olmazdı. Gördüklerimizi alıyoruz. Kaç tane? 7 tane kalbimiz oldu. Bunlar da sanki böyle eski 2. Dünya Savaşı'ndaki mayınlara falan benziyor. Deniz mayınları gibi. Evet, kuru kafa çok bize bir şey anlatmana gerek yok ama şimdi ne yapıyoruz? Yani aşağı mı atlayacağız bilemedim. Ha, hayır, yukarı çıkacağız. Havalandırma varmış. Bizi yukarı çıkarttı. Güzel. Hasar almadan çıktık. Galiba evet öyle oldu. Evet, ok işaretlerini takip ediyoruz. Son düzlüğe girdiğimizi düşün. Hızlandırdı burada bizi. Bizi hızlandırdıysa boş yere hızlandırmamıştır. Evet, yukarıdan bir şeyler düşüyor çünkü. Evet, o bize yukarıdan nesne atıyor. Kötü kraliçe. At bakalım. Kaçabildiğimiz kadar kaçacağız. Bakın kırmızı kırmızı işaretler çıkıyor. Labirent gibi adeta. Sağ tarafı tercih ettim. Evet, bu tarafa git diyor. Oradan gene sağa diyor. O burada dönen bir şeyler var. Son anda geçtik vallahi. Gitmedi. Devam ediyor. Halen devam ediyor. Buraya geldik. Burada bir şey yok. Aradan geçecekmişiz. Uhu. Çok çılgınca geçtik burayı yalnız. Amansız bir kaçış oldu. Köşedeki ne? Merak ettiğim için gittim. İksirmiş ama. Bizim iksirlik bir şeyimiz yok. Aralardan sıyrılıp geçmemiz lazım. Ne biçim bir parkur yapmış ya. Oyun akıyor ama. Aralardan sıyrılalım. Kraliçe geliyoruz sana doğru. Burada yavaşladı. Güzel. Yavaş olması belki daha iyi bizim için. O bıçak. Aradan geçebilir miyiz? Hayır. Neyse hadi bakalım tekrar deneyelim. Ya, köşelerden gidersek belki daha mantıklı olabilir. Evet. Etliye sütlüye karışmadan şöyle köşelerden yavaş yavaş. Uhu, uhu. Son anda geçtik.
Köşe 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 köşe. Çok güzel. Evet, sona doğru geldik. Bakalım burada ne var? Kraliçe geliyoruz. Yani bu ikimizin arasında geçen bir savaş. Bunu bakalım kim kazanacak. Sona doğru geldik. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Evet. Ok işareti. Bir checkpoint'e daha geldik. Evet. Hareketli baltalar. Neyse ki çok hareketli değiller. Yani aşırı hızlı değiller daha doğrusu. Hareket ediyorlar ama bizim için yavaş ve geçmesi kolay. O yüzden şöyle seri bir şekilde takılmadan geçeriz. Güzel. O tarafta zaten bir şey yok. İksir şişesi var. Sağ taraf dönen mekanizmalar. Evet, buradan yine bir hile yapıp en duvar dibinden geçeceğim. Hiç onlara dokunmadan. Gayet güzel. Dönen baltalardan geçtik. Son kısma geldik sanırım. Bu ne? Bu ne böyle ya? Kertenkeleye benziyor. Kapıyı gösterdi. Gidelim kapıya. Ok işaretiyle. Aa, bir tane şurada kalp varmış bak. Yukarıya baktım, tesadüfen gördüm. Onu çıkıp alabilir miyiz? Ya da nereden alacağız? Evet, tırmandık. İşte böyle. Aldık bir tane. 8 tane kalbimiz oldu. Çok sevgi dolu olduk böyle. Kollar var. 2 tane karşılıklı. Boss fight'a geliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Boss fight bizi bekler. Come on. Bu yukarıda ileride bir merdiven var. Kaç tane basamağı var ya? Kaç bin mi? Yüz mü? O ne öyle ya? Yani tamam artık iskelet. Bu iş aramıza girme. Kötü kraliçeyle ikimizin arasında. Bitirmek için elimizden geleni yapacağız. Evet. Sona ulaşmak üzereyiz zaten. Yukarıda da görüyoruz çizelgede bayrağa yaklaştık. Ha gayret de gayret. Ha gayret de gayret. Hayatımda hiç bu kadar uzun bir merdivenden çıkmamıştım. Bu kadar çok basamaklı. Son aşamaya geliyoruz. Bir türlü gelemedik boss fight'a ama geleceğiz inşallah. Burada da bir checkpoint. Peki efendim. İşte boss fight geldi. Kapışma zamanı gençler. Kötü kraliçe de dev gibiymiş. Kocaman bir kafası var. Testere filmindeki karaktere benziyor. Biraz geri çekildik. Ne söyleyelim? Korktuk yani. Peki bu topla onu vurabilir miyiz? Boom. Elde var bir. Sıradaki nereden çıkıyor? Çıktığı yerden vuracağız. Gölgesi burada. Al sana.
Çıkmamış buradan. Takip edeceğiz nereden? Buradan. Oo, gözünden lazer atıyor. Vicdansız, insafsız. Uhu, vurduk ama onu. Karşıdan çıktı. Karşıki dağlar. Hiç kibar değilsin. Hiç hoş değil bu yaptığın. Vurduk mu? Galiba vurduk. Evet ama canımızı azalttı biraz. Oyun gözünden ateş çıkartıyor. Çıkartmasa şu gözünden ateşi. Bum. Al sana top. Kafana çarptı işte böyle. Neredesin? Karşıdasın. Ya şu lazeri atmasan da başka bir şey atsan yani böyle ha. Hayır gitme. Gitme. Gitme, vuracağım seni. Al sana, kafana vurdum. Güzel. Az kaldı. Neredesin? Karşıdasın. Şu top olayı daha güzel lazerden. Bum. Son 150 canı. Karşıya çıktı. Böyle çapraz gideyim ki tam beni hedef alamasın. Kafasını karıştı. Bumba. Evet, son atış. Son atış. Oyunun sonu geliyor. Son atış. Kraliçe. Güle güle. Lazerleyecek bak bizi bu sefer. Zora geldi mi lazerliyor hemen. Ama bizde de top var ve vururuz seni. İşte böyle. Come on. Güle güle. Bye bye sana kraliçe. Aa, topa koydu bizi. Yani biz kendimizi koyduk. Kaçıyoruz. Kraliçeden kaçmayı başardık. Bizi hop fırlattı top. İşte bu. Zafer dansı. Eller yukarı. Yukarı aşağı. Kötü kraliçeden kaçmayı başardık. Oley. İşte böyle. Gemimizi atladık. Ve bütün rozetleri aldık. Hazineye de sahip olduk. Evet, gemimiz de burada. Korsan gemisi. Kraliçeyi bir görelim. Ne yapıyor? Kraliçe mahsur kalmış. İşte böyle. Küçülmüş ve biz onu ne yapmışız? Tabii ki kafese kapatmışız. Burada onun aslında arkadaşı kuru kafada var ama. Evet. Dansımız devam ediyor. Ganimetleri elde ettik. Şurada koltuğumuz var. Koltuğumuza geçelim ve keyfimize bakalım artık. Evet arkadaşlar, oyunumuz burada sona eriyor. Kötü kraliçeden kaçmayı başardık. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.